Gerek velilerimize, eğitim çalışan arkadaşlarımıza, öğretmenlerimize, okul idaresi arkadaşlarımıza ve can öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun diyoruz. Öncelikle sağlık, sonra başarı diliyoruz. Elbette ki zorlu bir süreç yaşadık. Pandemiden sonra davranış değişikliklerimiz olmuştu hakikaten hepimizin, çocukların olduğu gibi. Bu yıl toparlanmaya çalıştık. Kısmen de olsa toparlandık. İnşallah gelecek yıllarda telafi edeceğiz inşallah eksiklerimizi. Can öğrencilerimiz yoruldular bu sene. Özellikle onlara dinlenmeleri tavsiye ediyorum. Tabii dinlenirken zaman zaman da bir şeyler üretmeleri gerekir. Bu arada köylerine mümkünse gidebiliyorlarsa gitsinler. Bir şekilde spor faaliyetlerine mutlaka gitsinler. Yaz Kur'an kurslarımız var. Hem bir taraftan dinlenirken bir taraftan da dinlerini öğrenmiş olsunlar. Ancak şunu özellikle söylüyorum. Kitap okumak hiçbir zaman zorlanmaz. Ders çalışmak gibi değildir. Kitap okurken dinlenmek mümkün. Kitap okumayı da ihmal etmesinler diyorum. Sıkıntılı olan şu. İki hafta önce L G S'ye girdi çocuklarımız. Şimdi de Y K S var. Bunlar ölüm kalım meselesi olarak anılmasın. Çünkü net olarak şuna şahit oluyoruz ki güzel bir puanla fen lisesine giren bir öğrencinin oradaki disiplinsizlik ve bir takım sıkıntılardan sonra bir üniversiteye yerleşemediğini gördüğümüz çocuklar oldu. Düşük bir puanla mahalle mektebinde tabiri caizse okuyan bir çocuğun dört yıllık bir gayreti sonucunda hukuk fakültesi, tıp fakültesini kazandığına şahit oluyoruz. Bu iş disiplin işidir. Bir anlık başarıyla övünmeye ve rehavete gerek yok. Bir anlık bir başarısızlıkla bizi yese kapatmasın, bizi strese koymasın diyorum. Bu iş disiplin işidir, azim işidir, inanmak işidir. Ancak veliler olarak özellikle söylüyorum. Aman mutlaka ve mutlaka başarıdan önce çocuklarımızın ruh sağlığına ve beden sağlığına dikkat etsinler diyorum. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı tatiller diliyorum. Veli olarak iki tip veli profilimiz var maalesef. Birisi çocuğun üzerine çok eğilen ve her anında yanında olmaya çalışırken onu boğan bir veli tipi. Aslında çok ilgili veli, bir taraftan da umursamaz bir veli tipi. Her konuda olduğu gibi bu konuda da ifrata tefrite düşmeden dengeli bir şekilde davranmalarını, alacakları kararı çocuklarıyla birlikte almalarını tavsiye ediyoruz.